Değerli basın mensupları,
Kredi kartları yıllık aidatlarında yaşanan dilekçe kriziyle ilgili basın açıklaması yapan Tüketiciler Birliği Kütahya Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı, tüketiciden sorumlu kamu kurumu komisyon başkanının hukuk tanımaz tavırlarını sürdürerek tüketicinin dilekçeleri kabul edilmediğini söyledi. Tüketiciler Birliği Kütahya Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı yaptığı basın açıklamasında şu görüşlere yer verdi. Dilekçe almamak altı ay hapis cezasını gerektirir dedi.
Türkiye'de dilekçe hakkı anayasal güvencenin dışında beş bin iki yüz otuz yedi sayılı Türk Ceza Kanunu'nun bin iki yüz on ikinci maddesi kabul edilmeyen dilekçe ile ilgili olarak failler hakkında altı aya kadar hapis cezası hükmünü öngörmektedir.
Tüketiciler Birliği Kütahya Şube Başkanı Ali İhsan Nazlı, tüketicinin dilekçe hakkını, adil yargılanma talep hakkını engelleyenler hakkında Tüketiciler Birliği Derneği olarak suç duyurusunda bulunmadan önce Bilim, Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü bir an önce bu haksız uygulamaya son vermelidir. Aksi takdirde savcılığa suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi.
Tüketicinin dilekçe hakkını, adli yargılanma talep hakkını engelleyerek hakkında Tüketiciler Birliği Derneği olarak suç duyurusunda bulunmadan önce Bilim Sanayi ve Teknoloji İl Müdürlüğü Tüketici İl Hakim Heyeti Başkanı bir an önce bu haksız uygulamaya son vermelidir. Aksi takdirde savcılığa suç duyurusunda bulunacağımızı da biz Tüketiciler Birliği olarak belirtmek isteriz.